Kendimizi ya.
Alın şu itemi benden alın.
Oldu, oldu.
Çabuk çevir.
Ver abi sen bana ver.
Çevir çarkı.
Çarkı çeviriyorum. Beyler.
Çevir.
Sinirleri bozuldu amına koyayım.
Ya yeter pembe yapma beni yeter ya. Bak bana gelirse sayma bak hak ciddi derim ona göre. Bak bana gelmeyecek o, ben sana söyleyeyim.
Bana geliyor bana.
Abi bana gel.
Ee, ananı sikeyim. Ne kadar çok konuşunca, bağırınca, sevinince hep ben, benim, bana geliyor amına kodumu itemi ya.
Ento'cum neredesin hayatım? Hadi gel basalım şunu.
Eyvah. O ne ya?
Eyvah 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 eyvah.
Elço gidiyorum me mage açacağım ben de amına koyayım. Vallahi bir şeyler yapacağız dedi şimdi işte.
Ha Ento basmadı mı daha?
Oğlum ben bütün şansımı ben akşam yediden beri upgrade yapıyorum onu.
Hiç haber vermiyorsun Ento. Ne yazıyorsun ne soruyorsun.
Ya şey öyle acı makarasına girdim bugün.
Bizim upgrade'de
Makarasına dedik iki, iki gündür elli G B yaktım altarda. Bunlar hariç.
dört yüz yirmiye neden gelmiyor? Lan ilk, ilk ben bastım yandı ya. Manyak mıdır nedir? Selam verdik yaktık item'ı. Kârdayız sanki.
Ay sikeyim hiç şey hissedemiyorum.
Ama bu grubun heyecanı bitmiş, ben size söyleyeyim bak bu, bu iş böyle olmuyordu yani.
Kanka herkes bir şeyler yapıyor ki.
Düşmüyor yani, anlamadım ki.
Kimse konuşmuyor ben.
Lütfü, Lütfü'nün hiç neşesi yok mesela.
Ben size çok seri heyecan getiriyorum şimdi.
Murat geliyor, Murat, Murat geliyor Murat. Murat da gel.
Lütfü'nün hiç neşesi yok abi.
Murat da geliyor. Tam
Helal olsun be.
Helal be.
Helal olsun be.
Hadi be şu
olsun be.
Çok seri heyecan getiriyorum dedim mi dedim.
Helal olsun be.
Chat.
Vallahi.
Güzel güzel. Bravo.
Adamsın.
Helal hoş olsun.
Bravo. Evet, çevir abi, Lütfü'ye gelsin.
Yeter bana geldi amına koyayım. Bugün ya basmadı yirmi tane item bastım bugün ya. Bir item üç kere çevirdim en az ya.
Dur dur dur. Beni şey yap. Mavi yap.
Şey yapıyoruz şimdi, totem yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Rahatladım amına koyayım oh.
Totem yapıyoruz chat.
Bir dakika bir dakika buraya Domenico'yu alacağız. Bir dakika dur. Murat'ı alalım buraya dur.
Burayı artık alamayız ya, alır mıyız? Karış, karışmasın.
Burayı alamayız şu anda kanka.
Tamam o zaman almayalım.
Evet şu an çok karışır kanka.
Çevir baba. Ne dedim ben? Ben ne dedim? Ben ne dedim?
Oğlum ben Lütfü'den vallahi gram çekinmiyorum. Bak bu Lütfü bu itemi basar abi. Ben net söylüyorum.
Basar.
Net basar amına.
Lütfü basar abi.
Neredesin Lütfü? <laughs> Gel bakayım buraya sen.
Yemin ediyorum var ya, kafam güzel arayacağım, bütün say diyeceğim. Yeni yıla giriyoruz.
Çok güzel şey.
Hadi abi. yedi K'mız var Raptor'u.
Bana yayın verdin bana.
Verdim verdim. Raptor ayda.
Aha gidiyor yine, şeye mi gidiyor?
Aynı yere gidiyor.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum Lütfü.
Ben de geliyorum.
Bekleme.
<laughs> Bensiz olmaz dur.
Bak ben sana şey, yanıma
Ben de geliyorum.
Onu bulan biziz abi.
geleni bak yanıma kim geliyorsa bu Raptor ortaktır ona göre yanarsa.
Ben de geliyorum.
Tamam ben gelmiyorum. Ben gelmiyorum.
Ben de gidiyorum.
İsteyen
<laughs>
Ento'nun dönüşü güzel oldu.
varsa gelsin yani.
Ento merdivenlerden sağa döndü ama.
Hop bir slide. <laughs>
Lütfü aşkım geliyorum.
Slide şimdi ben hiç bilmiyorum ya.
Bak kim geliyor? Aliço geliyor.
Çirkin ördek yavrusu. Şey yapacağız artık ya.
Selamun aleyküm.
Çirkin ördek yavrusu pazar. Alım satım.
Selamun aleyküm. Lütfü.
Aleykümselam.
Haydi.
Bak bak. Çete bak, dört bin yirmi yaksın diyorlar.
Yarrağı yedik ama.
Bu Muti kim ya?
Çete baksana ya.
Muti.
Oğlum siz böyle geçirdiniz de bir kere olur o. Bir daha olmaz amına koyayım.
Vallahi bir daha olmaz bak.
Ben de gid- geliyorum.
Aliço var. Bak işin içine bak. Ento var. Aliço var. Lütfü var.
Ben gidiyorum aga. Burası zaten şey yangın yeri belli ya. Neyse biraz ortalama yükselteyim. <laughs> Amına koyayım şeyde. <laughs> Şans yükselt.
Adem Reis konuşmuyor hiç ya.
Abi ben to bu basmadan ben tohum atayım da kendimi bir kurtarayım şuradan.
Ama ben inanıyorum geçecek.
Hadi Lütfü. <clears throat>
Geçecek.
Lütfü basar abi o itemi.
Aa, da, Murat mı geldi lan? Dur bakayım. Eyvah yarrağı yedik.
Geçecek abi.
Yarrağı yedik.
Ya,
Of Murat.
Geçecek.
ne yapıyorsunuz lan?
Ne yapacağız?
Oo.
Aa.
Oho.
Murat. Çark,
Selamünaleyküm.
Efendim.
çark döndü.
Aleyküm.
Çark döndü. Sıra bende.
Sıra kimde?
Sıra galericide bende.
Lütfü de.
Lütfen geçirir ya.
Murat, bunlar Adıyaman'a laf atıyor.
Efendim.
Bak de yalnız kalıyorum kanka.
Kim Adıyaman'a laf atıyor?
Bak İso. İso
İso mu? İso.
Dedim, bak dedim Murat'ı çağıracağım dedim artık.
Ya Muro.
Yeter dedim.
Oğlum sanki biraz da haklı lan. Oğlum Adıyaman, Adıyaman oğlum güzel değil lan. Gerçekten Adıyaman güzel değil ya.
O da hiç beklemiyordum bu cevabı.
Aliço adam gibi söyle. Adıyaman'ı se- beğeniyor musun lan Adıyaman'ı? Doğru söyle. Mesela bak bir
Hop adam be, adam be.
Helal olsun be.
oha geçti sekiz Raptor rap.
Oğlum Lütfü bugün hiç yakmadı lan amına koyayım.
Ne dedim sana Lütfü?
Bir, bir, bir tane
Geçecek.
Ben sana WhatsApp'tan ne yazdım?
şeyi yok ya.
Mesela bir Mardin'e bak Aliço, bir de Adıyaman'a bak.
<laughs> Oğlum Murat sen benim yanımda olman gerekiyordu.
Abi bak eee Aliço'nun çarına baksana, sakal bırakmış.
Kanka Oğlum Lütfi geçirdi lan. Bırakın şimdi Mardin'i Mardin'i. Sıra kim?
Muro sen gördün mü Aliço'nun çarı Muro?
Çarkı çevir, sıra, sıra çevir.
Gördün mü sen Aliço'nun çarı?
Yo.
Bir
Kanka Aliço'nun
Çi-, çark çevir.
büyüt ya.
Sakal bıraktı.
çarı tam Adıyamanlara benziyor.
Sakal sakal.
Göster kanka. Yayından.
Aliço bir büyüt kendini.
Aliço gel yanımıza. Bir büyüt kendini kardeşim. Abi sakal bırakmış.
Bak buradayım.
Mage'ye sakal bırakır mı bir insan ya?
Abi çarı çarı kes ya.
Bakar mısın şu çaraya?
Çok şık değil mi ya?
<laughs> Tam bir Adıyamanlı.
Muro gördün mü Muro?
<laughs>
<laughs> Murat. <laughs>
Aliço hangisi?
Geldiği gibi gidiyor.
Aliço hangisi?
Bak şu.
Ali Çoban yazıyor ya
Ali Çoban.
Buradaki en çirkin kim?
koskoca oyun.
Aliço sakalını sıfatını sikim Aliço bu ne?
Ben en iyisi kapat bakayım ya.
Saça bak saça.
<laughs> Bak amına koyayım.
He. Bak oldu.
<laughs> Daha beter oldu amına koyayım.
Çarkı çevirdik.
Çıkar bakayım. Oğlum o kafalık ne kadar büyük lan. Çıkar tak bakayım. Bir daha tak.
<laughs>
Helal lan sana.
Hadi çarkı çevir çarkı. Daha
Çevirdim.
Çevir çark.
Murat'ı alacağız. Daha Murat'ı alacağız bundan sonra.
Yarraydık bana gelecek ya.
<coughs> Çevirdi çevirdi.
İsmail.
Efendim.
Çevir gelsin.
Bana mı geldi? Ya ananı avradını sik. Dön lan dön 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 dön. Allah belanı versin ya.
Aa Oğuz'da kaldı yani.
Ver. Ver.
<laughs>
<laughs>
Muro.
Siktir git ya.
Eh.
<laughs>
Bas dediğinde basacağım kanka. Hazırda bekliyorum enter'da.
Kanka söyleyeyim mi sana bak. Ciddi diyorum. Bak bekle.
Sol alt kapatıyorum. Bakmayın abi sol alta.
Tamam. Tamam.
Cidden bakmayın oyundan ama. Herkese söylüyorum. Lütfü.
Tamam bak.
Kanka hazır mısın bak. Anvil'i takip ediyorum.
Dur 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 değilim. Tamam et.
Hazır olunca söyle, ben o itemi getireceğim. Bas dediğimde bas ama, tamam mı?
Ha tamam hazırım ben.
Hazır ol. Hazır. Bekle.
Tamam.
Anvil'i takip ediyorum. Bekle. O item gelecek.
Tamam bas sanacak.
Rahat ol.
<laughs> Ulan heyecanlandım yine ya.
<laughs> Geçecek sanki ya.
Kankiler sesimi yükselttim benim ya. Duymuyorsanız eğer. Oğlum sesi ben daha ne kadar açayım bunu?
Bekle kanka.
Bekliyorum, acelemiz yok.
Bekle, hatta bir book yapacağız. Bekle. Bekle, geliyorum. beş ve birdi değil mi?
bir ve beş. Evet.
Bekle. beşinci slotu açıyorum. Bekle. Sen rahat.
Olacak iş mi bu amına koyayım. <laughs> Bro.
Rap on bir olacak şimdi direkt.
Hazır ol.
<laughs>
Hazır ol. beşinci slotu açacağım.
Susun abi.
Dur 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 dur. Hazır ol.
Artı üç alıyor direkt.
Abi susar mısınız lütfen ya?
Hazır hazır. Kırmızı araya. Sarıyı atıyorum. Hazır ol.
Evet.
Bekle. Şu tüm sarılar bir gitsin. Kırmızı bir girsin araya. beşinci slota koy turnayı. Hazır. Bas. Gördün mü?
Hoppa!
Helal!
Amına koyayım.
Bravo bro!
Helal lan sana. <laughs>
Helal be.
Bravo bravo.
Helal lan sana.
Buk buldum. Çaktırmayın. <laughs>
Chat.
İyiydi ya.
Bunları yaptığımız için geçti.
Aa, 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 aa.
Chat.
İyiydi baya.
Bu hikayede yanan kim oldu?
Ulan Murat harbi.
Kurtardım seni.
Harbi helal olsun Murat.
Nasıl kurtardım?
Chat bu hikayede yanan kim oldu?
Murat sana bir tane borçluyum kanka.
Hatta kim kaldı? Kim kaldı çekilişte? Çekilişte kim kaldı?
İso.
Çarkta peki.
on bir olacak.
Yok ya öylesine takılıyor mu?
He, Ali Çoban elit pazar diyor. Ben de diyorum yerimi aldım. <laughs>
Şu klandan çıkacağım ben ya. Beni öbür klana alın dedim. Gitmiş beni Ali Çolak'ın klanına almış.
Elit pazara bak. Scorpion Bow takmış amına koyayım. Ebe mi o ne o?
Çitin Bob Rap on beş.
O siktir.
Klandan çıktı. Sen öyle deyince adam klandan çıktı lan o Murat.
Zoruma gitti amına koyayım. Pazar yazıyorsun bize. Murat bunu on bir yapmadan gitmiyorsun ha.
Kanka ben daha o toplara girmem. Seni bir defa kurtardım. Zaten sıra sana dönmeyecek.
Dönüyor dönüyor. Onda bir daha çekiyoruz. on bire biri basmak zorunda. dört kişiyiz ya.
Şimdi e, kanka şöyle söyleyeyim
Az siktir.
Tabii tabii.
sana. Bu itemi bu item tahminimce bana girecek de.
on olursa bir daha dönüyor.
Ya abi böyle
Bu item geçecek abi.
Ya İso.
Abi geçen yayınki gibi yapmayın. Ento'nun dediği gibi niye hep yanacak diyoruz? Bana girecek.
yok abi geçecek ya.
İso'nun bu ters totemleri zaten bitmiyor ama.
Şu an totalde zararda mısın? Adem abi şeye bak.
Aha attı lan attı lan onu attı lan.
Helal lan, helal lan.
Şimdi
Ters totem kanka bak ben diyorum bu adam hep ters totem.
Hayır.
Abi bu da ondan on bire yanarsa.
Helal be, helal be.
Bu
Helal olsun.
kanka.
arada beyler bak bir şey diyeceğim.
Evet.
Kanka bu da bu da yanarsa harbi bırakalım ayıp yazık günah amına
Sikerim bu da on birden artı artık. Amına koydum senin ya.
Sıra kimde? Sıra kimde?
koyayım ya. Şimdi bir daha çeviriyoruz.
Ben de bir de upgrade upgrade uğraşmam amına koyayım.
Çevireceğiz tekrardan.
Çevir gelsin.
Kanka çok ayıp bir daha yanarsa dördüncü olacak bu ya.
Yo sikerim bir daha upgrade upgrade hayatta yapmam amına koyayım ya.
Kanka bak. Benim on bir slotum var. Çok ciddi. on bir slotum var. dört altı Oğuz. Bak, hep geçiriyorum. on birli harbi diyorum.
Harbi mi lan?
dört altı çok şanslı bir slot.
Lan biz ilk şeyde kim kimde patlarda da on bir Raptor bastıydık değil mi?
Evet evet bastık.
Evet evet. Bekle bekle İso hemen çevirme İso.
Vay amına koyayım.
İso hemen çevirme.
Tamam kanka, hemen çevirmeyeceğim.
Bak beni pembe yaparsan kay bak hayır kabul etmem pembe yaparsan beni. Bak hayır yapma abi beni pembe.
Dur dur.
Ya bak kabul etmem. Ya
Dur dur çevirme çevirme. En, şey Murat.
Efendim.
Sen çevir dediğinde çevirsin. Totem yaptım.
Kanka çevir.
Çevir lan çevir.
Çevir Oğuz'a gelsin. Ne oluyor lan acaba?
Çevir Oğuz'a gelsin diye kanka onu anlamadım.
Geldi mi Oğuz?
Ee,
Yok. Ento. <laughs>
Bana mı gel? Ay ananı avradını sikeyim ya.
Yok yok öyle değil öyle değil. Sen on bire basıyorsun kanka.
abi on tane hayır on tane iki tane patlattı. Bu sefer geçireceksin Ento. Hadi.
Oha iki tane mi Ento mu patlattı ikisini de?
Evet.
Hayır oğlum ona ben bastım lan.
Birini ben patlattım.
İkisini ben bastım ona.
Ha on bire pat.
on bire diyoruz ya. on bire basıyoruz.
Ento.
Ne yaptık?
Ento.
Basmadı mı da?
Ento. Bir şat at kanka.
Ne kanka?
Bir şat at.
Şu an sigaramı yap.
Ento bir şarkı açmışım. Batarsa var ya öyle bir fail atacaksın ki zın zınla eşlik ediyoruz şu an Raptor'a.
Yapma ya.
Harbi diyorum, kesin geçirmen lazım. Hazır mısın? Şarkıyı başlatıyor.
Ento buraları çok seviyor kanka. Ento sonların adamı. Son itemların adamı.
Bul, bul yakmalıkları Ento.
Enver bak her zamanki gibi son item. Hiçbir şey geçirememişiz. Falan filan.
Enver uzaklaşıp mı basacaksın?
Odaklan.
Aynen.
Tamam. Sürüm zın zını. Gelsin on bir Raptor.
<laughs> Zım açıyor lan hakikaten.
Aa, yerine gitmemişsin Ömer.
Abi nasıl diyorsa öyle yapsın ya.
Tamam abi, hiç karışmayın. Beyler oyundan bakmayın. Herkes yayın izlesin lütfen.
Hadi be geç be.
Aynı, aynı anda sevinelim. Özellikle lütfen.
Geç be.
Bas lan şunu Enver. Seversin buraları.
Bursa bir altı bas demiş bir arkadaşımız.
Aa geçti geçti geçti.
Ananı sikeyim.
Ah be, helal be!
Helal be.
Helal!
Helal
Helal olsun.
Helal!
abi siktir bu.
Helal be.
Ama hak
Helal olsun.
Masada Tuğçe'li
ettik bunu ya. Vallahi hak ettik ya.
Helal olsun.
tutmuş. Aaa amına kodumun Raptor'u.
Vallahi hak ettik ya. Vallahi hak
O buralara
Ah.
ettik ya.
buraları çok seviyorsun ya. Yemin ediyorum buraların adamısın ya.
Bak.
Kanka bugün var ya çok şey böyle amına koyayım, aptal aptal yerler denk geldi, aklım gitti amına koyayım ya.
Vallahi.
Bizim <laughs> bizim chatten bir yorum geldi.
Güzel güzel.
Bu şarkıyla geçenin temin amına koyayım ben.
<laughs> Of.
Modumuz yükseldi abi. Bravo. İşte bu.
Abi var ya ama artık olması gerekiyordu be.
Eh be.
Eski günlerdeki gibi.
Ama harbiden ya bu da yansaydı gerçekten.
Aliço.
Yok efendim.
Ne item var şu anda sende?